İkinci deneyimizde zeytinyağıyla su gereken iki basit malzeme. Şimdi e, zeytinyağını suyumun içine dökeceğim ve e, karışıp karışmadığına bakacağım. Bu kadar döksem yeterli. Şimdi karıştırıyorum. Bakın zeytinyağı suyun üstünde kaldı. Bir kez daha karıştırıyorum. Bunun sebebini bana siz söyleyeceksiniz. Sınıfta yapmıştık. Umarım hatırlıyorsunuzdur. Hatta biraz hortum deneyine de benziyor. Evet çocuklar, bunun sebebini siz bana söyleyin, olur mu? Üçüncü deneyde görüşmek üzere.